Sen mi gönderiyorsun bizi?
Ben göndermesem cansız gönderecek be abi. Aslına bakarsan sana iyilik yapıyorum. Seni cansıza bırakmıyorum.
Ben bu cansız ismini daha önce duydum.
İyi. Duyduğunla kalacaksın.
Adem. Durduğun her saniye senin ömründen gidiyor Adem.
Haklısın abi. Zaten duracak bir şey kalmadı.
Oğlum hemen bir ambulans çağırın çabuk. Baş üstüne müdürüm.
Sen beni vuracak mıydın Adem?
Abi.
Sen başkomiserini vuracak mıydın Adem?
Abi ben seni vuramam.
Sık dişini, dayan biraz. Vakti gelince her şeyi konuşacağız. Tek tek her şeyi konuşacağız seninle.
Veli.
Sakın! Kal yerinde.
O değil mi? Bu kadın Kadir'in annesi.
Tek kelime edersen onu şimdi burada öldürürüm. Anladın mı? Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hadi gel gidiyoruz hadi. Hadi.
Sakin ol, dur.
Veli'nin ne işi var burada?
Bilmem. Belki siz söylersiniz Veli'nin niye burada olduğunu.
Tayfun, Akif, iyi misiniz oğlum?
İyiyiz abi. Döndük vazifeye abi.
İyi, iyi. Gözünüz aydın, sevindim.
Senin döneceğin günü de bekliyoruz abi.
O da olur koçum, o da olur ya. Siz varsınız ya, benim gözüm arkada değil.
Eyvallah abi.
Çetin. Hadi siz de hastaneye gidin, oranın güvenliğini alın.
Baş üstüne.
Hadi. Siz de gidin.
Baş üstüne müdürüm.
Ya hayırdır müdürüm, sen benim burada olduğumu nereden çözdün?
Oğlum, o listeyi ben sana boşu boşuna mı verdim?
Vay.
Vay ya. O listedekiler içinde para kimdedir biz de biliyoruz. Bizi boşu boşuna organize şube müdürü yapmadılar.
Görüyorsun değil mi? Yine sırtımızı dayadığımız adam, en güvendiğimiz adam bizi yıktı.
Olacak öyle şeyler, olmaya da devam edecek.
O zaman ne yapacağız böyle devam edecekse biz bir daha sevip bir daha güvenmeyecek miyiz kimseye?
Oğlum bak, sen vazgeçme. Her şeyde bir çürük çarık olur. Sonunda da ayıklanır. Yanında en sağlam adamlar kalır. Sen şimdi çürük çarık ayıklıyorsun. Öyle düşün.
Eyvallah.
Hadi, hadi.
Aldınız.
Sen bizi ne sandın abi? Yalnız Cemil yaralı.
Bakın buraya. Çocuklar.
Buyur abi.
Yardım edin.
Gel kardeşim.
Hadi koçum. Yalnız bir şey daha var. Senin adam paket oldu.
Ne demek paket oldu?
Kadir Adalı paketledi. Ambulansa bindirirlerken gördüm. Haberin olsun Veli Bey.
Telefonla ararsın.
Hayati bir durum söz konusu değil. Bir iki gün gözlem altında tutacağız. Sonra ifadesini alabilirsiniz.
Güzel, güzel. Yalnız ben kendisini bir görmek istedim.
Adam ameliyattan yeni çıktı. Bırakın biraz dinlensin. Hem narkozun etkisinde. Sorularınıza cevap veremez.
Doktor sen merak etme. Benim sorduğum soruya kendisi cevap verir.
Ama beyefendi...
Doktor bey, bak benim bir problemim var. Şimdi benim biraz tansiyonum var.
Adem. Gözüm.
Abi.
Benim Kadir.
Abi ben Meltem'i çok seviyordum. Onu hiç öldürmek istemedim ben. Bana dedi ki al dedi küpeleri Kadir'e götür. Onu dağıt dedi.
Kim dedi? Aslı'nın küpeleri mi onlar? Onları sen mi bana gönderdin Adem?
Ben bilmiyordum. Bilsem cansızın işin içinde olduğunu söylerdim sana. Engel olurdum.
Şşş. Neyi bilmiyordun? Alo. Sana soruyorum ben. Neyi bilmiyordun? Cansız kim? Sana söylüyorum.
Çok insan öldü abi. Çok insan öldü. Ben onu çok sevdim. Senin de sevdiklerin öldü abi.
Bombalı saldırıyı düzenleyen cansız mıydı?
Ona yardım et abi.
Karımla kızımı öldüren cansız mı?
Ona yardım et.
Bana bak! Cevap ver!
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Bana yardım et abi.
Bana bak!
Lütfen rahat bırakın hastayı.
Cevap ver bana!
Bana yardım et.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika bir şey sor.
Tamam. Tamam oğlum, tamam.
Her şeyin altındaki insan cansız mıydı Adem?
Canımızı yak.
Bana bak!
Alo, beni iyi dinle. Sana bir isim vereceğim, bir yere yaz.
Tamam, dinliyorum.
Adem Sezgin. Yaralı. Hangi hastanede bilmiyorum ama tedavi altındadır. Ya da ölmüştür. Hiçbir şey bilmiyorum. Onu bul. Eğer yaşıyorsa avukatlığını üstlen.
Kim bu adam? Neden bu kadar önemli?
Adem benim emniyetteki muhbirim.
Ne?
Emniyetteki muhbirim. O benim kara kutum. Eğer konuşursa her şey biter. Hepimiz biteriz. Bul onu.
Tamam, polisin elinde peki muhbir olduğuna dair bir delil var mı?
Herhangi bir şey yok. Ama bir soyguna karıştı. Oradan ceza alabilir. Onun en az ceza almasını sağlayacaksın.
Tamam, geri kalan detayları ondan alırım. Tabii eğer yaşıyorsa.